Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra yeniden karşınızdayız. Ama bu sefer arayı gerçekten uzun tuttuk arkadaşlar. O kadar ki sizlerden bazıları sormuşlar. Ya kanka neredesin? İki buçuk aydır video çekmiyorsun. Saydım üç ay olmuş. İki buçuk üç aydır neredeydin diye soracak olursanız babam memleketindeydim arkadaşlar. Orada bazı komşularla hemhal olduk. Bazı sohbetler ettik. Sohbet koyu oldu mu da kalkmak bir türlü nasip olmuyor. Bir de orada internet fazla çekmiyor. Dolayısıyla bir video ile karşınıza çıkamadım. Eylül ayına kadar sabredeyim. O zamana kadar ben de yaşadığım yerde ne oluyor, ne bitiyor, oranın yöresinde neler meşhurdur, hangi yerlerine gidilir, tarihi yerleri nelerdir, tek tek araştırdım. Evet, doğru bildiniz arkadaşlar. Bin Yılların Tanığı Kadim Şehir Yalvaç videosuyla iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunu başlatıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. İlk önce şunu bilmemiz gerekiyor. Yalvaç, Isparta'da Eğirdir gibi sakin şehirdir. iki bin on iki yılından beri sakin şehir ilan edilmiş. Biliyorsunuz arkadaşlar, bu ara bir aralar çok modaydı. Bizim şehrimiz aman çok sakin. Burada hiç huzursuzluk bulamazsınız. Şehir hayatından çok uzakta bir şehir. Ben de dedim nasıl oluyormuş. Tek tek araştırdım. Hiç kavga gürültü olmaması gerekiyormuş. Araba seslerinden uzak olması gerekiyormuş. İnsanların iç içe olması gerekiyormuş. Yalvaç iki bin on iki yılında bu eksikleri tamamlamış ve sakin şehir ilan edilmiş. Hiç uzatmadan devam edeyim çünkü bu seferki video gerçekten sekiz dokuz dakikaya sığmayacak galiba. Hızlı bir şekilde devam ediyorum. En eski yerleşim yeri Pisidya Antiochia Antik Kenti anısına yirmi yıldır kültür, turizm ve sanat festivali düzenleniyor. Yani yirmi yıl dediysem yanlış anlaşılmasın. Yani iki bin yılından beri düzenleniyormuş. Araya koronavirüstü, oydu buydu girince bazen iptal edildi. Bazı zamanlarda ben gidemedim. Ama bu seneki gerçekten de beklentimin üzerindeydi. Gerçekten de bütün yöresel tatlar oradaydı. Instagram'da görmüşsünüzdür. Erzurum'da çağ kebabı yedim arkadaşlar. Öyle böyle değil, gerçekten çok lezzetliydi. Ama Yalvaç'ta yöresel lezzetler de var. Şimdi diyeceksiniz ki, kanka diyeceksiniz, burada ne meşhurdur? Tarım mı yapacağız, hayvancılık mı yapacağız? Yani Yalvaç'ta kalmak istesek ekmeğimizi nerede tutacağız derseniz tarımdan hiç ümitlenmeyin derim. Çünkü Yalvaç'ın iklimi, havası gerçekten çok serttir. Zaten orada da tarım fazla yapılmaz. Dolayısıyla İç Anadolu'da olduğu gibi hayvancılık şehridir Yalvaç. Hatta hayvancılık gelişmiş bir düzeydedir.
Ama Akköprü Mahallesi gibi civarlarda ki yöre halkı oraya Düzkır demektedir. Elma armut yetiştiriciliği fazlaymış. Bunu da geçen sene öğrendim. Videosunu yapmak bu seneye kısmet oldu. Göller yöresine komşu bu ilçede İç Anadolu yöresinden farklı bir konuşma biçimi mevcuttur. Allah Allah. İç Anadolu insanı nasıl konuşuyor ki? Hani meşhur dizileri izleyenler bilirsiniz arkadaşlar. Bu aralar yöresel diziler bayağı arttı. Hemen hemen hepsinin şivesini bilirsiniz. Mesela biz İzmir'deki insanlar ne yapıp durun, nereye gidip durun gibi konuşurken İç Anadolu'da ne ölüyorsun kardeşim gibi konuşmalar var. Bizde de ne dersin, nereye giden gibi konuşmalar mevcut. Yani Yalvaç yerinde. Ama bir görseniz arkadaşlar. Biz içeriye hiç adım atmadık. Ne dışarı çıkabildik ne içeri girebildik. Çünkü her gün altın günü gibi bir komşudaydık. Komşulara gidemiyorsak sokakta toplanıyorduk, öyle düşünün. E tabi akşama kadar değil tabi. Bir iki saat birbirimizi görüp gidiyorduk. Ama komşularımız hal hatır sormadığı bir gün bile olmadı. Kendilerine buradan teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten de iyi bir tatil geçirmemizi sağladılar. Çünkü şehir gibi yerlerde gerçekten de arkadaşlar komşu bulmak çok zor. Merhaba merhabayı bile bulursam burada çok şanslıyım gerçekten. E tabi buradaki komşularımız iyi. Ama şehir komşuluklarını biliyorum. Bir de taşra komşuluğunu biliyorum. Yani şehir dışındaki komşulukları çok iyi biliyorum. Dolayısıyla arkadaşlar komşuluk her yerde önemlidir. E ne demişler? Ev alma komşu al demişler. Burada önemli bir dipnot daha düşmek istiyorum. Yalvaç doğumlu nüfusun yarısından fazlası ya İstanbul'daymış ya da İzmir'deymiş arkadaşlar. Bunu da mutlaka sınavlarda sorarlarlar diye aklımıza bulunduralım. Bundan sonra gerçekten de önemli şeyleri anlatacağım. Yani ne konuşuyorlarmış, ne yapıyorlarmış. Bundan ziyade ne öğrendik? Tarımın değil hayvancılığın ön planda olduğunu, elma armut ticaretinde Yalvaç'ın bir tık önde olduğunu öğrendik. Söylemeden geçmeyeyim, Gelendost ve İyidir'in de elmaları meşhurdur, kütür kütürdür. Yemenizi mutlaka tavsiye ederim diyorum ve devam ediyorum. İç içe bir hayat süren Yalvaç sakinleri genellikle ev gezmelerine hamursuz adı verdikleri yağlı bir yiyeceği götürürler. Ben genellikle yemem ama tavsiye ederim arkadaşlar. Gerçekten doyurucu bir besin. Yani ekmekle, fast food gıdalarla besleneceğimizi bunu rahatlıkla tavsiye edebilirim. Ama mutlaka isteyin, biraz yağını azaltsınlar. Çünkü yağı midenizi bulandırabiliyor.
Ama onun dışında gerçekten de çok faydalı bir yiyecek. Ekşi yoğurtla yaptıkları pirinç çorbaları, pirinç pilavı, et ve patlıcandan oluşan tas kebabı. Karnım acıktı. Acaba bu yiyecekler nerede oluyor? Özellikle sünnet düğünü gibi etkinliklerde kullanılıyormuş. E peki kanka, o kadar da taşrayı anlatıyorsun, ilçeyi anlatıyorsun. Peki Yalvaç'ta çeşmelerde musluktan mı içeriz suyu? Evet arkadaşlar. Hem de öyle bir içeriz ki. İçme suyu su çıktığı adı verilen doğal bir kaynaktan karşılanıyor. E bu aralar kuraklık var. Dolayısıyla az akıyor. Bazı mahallelerde suları kesmişler. Bazı mahallelerde arkadaşlar farklı bir kaynaktan bağlamışlar. Tıpkı bizde olduğu gibi. Bornova'daki su Manisa'dan geliyormuş mesela. Ama bizde hala su çıktığından kalan gelen su çok lezzetli oluyor. Birazcık bir aksanız çivi gibi oluyor. Hani derler ya karpuz kıran, gerçekten de öyle bir şey oluyor. Ve geldik zurnanın zırt dediği yere. Bin yıllara içinde barındıran kadim şehir diyorum. Pisidia Antiochia diyorum. Ama onun dışında başka bir yer var mı? Ayıpsınız. Elbette var arkadaşlar. Onu da Mehmet Atalay Sağlık Parkı ile öğreneceksiniz. Bir kere Selçuklu dönemine ait Devlet Ağa Camii var. Hemen anlatayım. Arkadaşlar bu Devlet Ağa Camii'yi ikinci Kılıç Arslan inşa etmiş. Bunun sebebi de bir zamanlar kendisine isyan eden Devlet Han kardeşinin anasına inşa etmiş.
Wow!
O öldükten çok sonra inşa ettiği tahmin ediliyor. Kimilerine göre on ikinci yüzyılı buluyor, kimilerine göre on dördüncü yüzyılı ama caminin içi gerçekten de çok güzel. Hemen yanında yaklaşık yedi yüz doksan beş yıllık bir tarihi çınar var. İnsanlar orada kahve içiyorlar. Eskiden orada sadece erkekler kahve içerdi. Korona döneminden bu yana artık hanımlar da beyefendiler de müşterek bir şekilde orada kahve, çay ihtiyaçlarını giderebiliyorlar. Serinliklerinden faydalanabiliyorlar. Ama gerçekten de güzel bir yer. Yani Yalvaç'a geldiyseniz Çınaraltı'nı görmeden gitmeyin derim. Bir de arkadaşlar orada görmüşsünüzdür. Demirciler Bedesteni yazan bir yer var. Orada bir çatı var. Aynı çatı Devlet Han'ın karşı tarafında da bakarsanız görebilirsiniz. Eskiden orada bedestler olduğu tabir ediliyormuş. Bedestlerden geriye bir şey kalmamış. Çatısını koymuşlar. Geriye kalanlar yani demirci varsa demir bedestleri, ne satılıyorsa onun bedestleri yapılıyormuş. Ama bedesterden hiçbir şey geriye kalmamış.
Cumhuriyetle yaşıt Tabakhane. Onun da hikayesi çok güzel arkadaşlar. Benim akrabalarımdan biri de zamanında orada çalışmış. Sonra da bakkacı olmuş. Mesela Osmanlı izleri taşıyan Hamidiye Camii. O da tabii adından da belli olacağı üzere ikinci. Abdülhamit döneminde yapılmış bir eser olduğu düşünülüyor. Ama özellikle ne var biliyor musunuz? Görgü ve Kaş mahallelerinde sıklıkla şunlara rastlarsınız. Tarihi Yalvaç konakları. Hele bir tanesi. Şu an açık değil. Resmi izin olmadan da giremiyordum. O yüzden size fotoğraf göndermeyi çok istedim. Hatta Instagram'a da gönderdim. Dışarısını gördük ama içerisine özel izin gerekiyormuş. Tıraşzade Konağı diye bir yer var arkadaşlar. bin sekiz yüz kırk yılında yapılmış ve bin dokuz yüz on yılında son halini almış. Ayrıca yıkık dökük sadece taşlardan ibaret olan, içerisi görülmeyen, yıkık dökük olan bir eski Osmanlı hamamı var. Ve bunun gibi pek çok tarihi eserler mevcut. Yalnız farkında mısınız arkadaşlar? Tarihi eserlerden birazcık bile bahsedince nefesim daraldı, öyle düşünün. Yani adım başı tarih. Bunların hepsi şehrin içinde. Hani anlattım, Devlet Han var dedim, bedestenler var dedim, çatıyla ibaret. Bir de Çınaraltı var dedim. Bunların hepsi şehrin içinde olan yerler. Yani şehrin dışında değil. Düşünün yani, şehrin içinde bu kadar şey varsa şehrin dışında izlerini kaybetmiş kim bilir neler vardır. Eminim keşfetmek de bizlere ne kadar keyif verecek. Ama daha fazlasını öğrenmek istiyorsanız belediye ve kaymakamlığın hemen yanında bir Anlatan Meydanı var. Bir de onun yanında, kaymakamlığın yanında Yalvaç Müzesi var. Orada daha çok Pisidya Antakya ören yerinden gelen taşlar mevcut. Onlara da bakabilirsiniz. Diyelim ve son tavsiyemizi vermeden gitmeyelim. Gezintiye çıkmanız için Hoyran Gölü yanındaki Taşevi plajını ve veya Hisarardı köyünde bulunan Mısır Parkı'nı tavsiye ederiz ama Yalvaç'a geldiyseniz Çınaraltı'nı görmeden gitmeyin. E adettir. Videoyu kapatmadan önce bir soru soracağım. Devlethan Camii'de, yani taşlarında bir tane haç buldum.
Wow!
Sizce bunun sebebi nedir? Tabi videoda bahsetmedim ama çok mantıklı bir sebebi var. Eğer bunu bulabilirseniz araştırıp bana videolardan ya da Instagram'dan bahsederseniz, özellikle YouTube'da bahsetmenizi rica ediyorum. Beni çok bahtiyar edersiniz ve bizleri de aydınlatmış olursunuz. Ve böylelikle Bin Yılın Tanığı Kadim Şehir Yalvaç videosunun sonuna geldik diyorum. Sağlıkla kalın, tarihle kalın diyorum.